İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ağaç ve Peyzaj AŞ'de bu hafta sevilen oyuncu, değerli sanatçı sevgili Cemal Hünal bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Cemal Bey.
Merhaba, hoş bulduk. Ne kadar güzelmiş burası.
Beğendiniz mi?
Evet, çok şaşırdım. İstanbul'un ortasında böyle bir yer göreceğim ve böyle bir botanik çeşitlilik göreceğim hiç aklıma gelmezdi. Hani.
Bahçeniz var mı peki?
Var, var. Küçük bir bahçemiz var. İşte bir tane mor salkımlı bir çardağımız var.
Evet.
Birkaç senedir oturtmaya çalıştığımız, bu sene çok güzel bize mosmor bir gölge yaptı. İşte bir tane çam ağacımız var bahçede. Üzümümüz var.
Evet.
Küçük ama çok keyifli. Yeşil, yeşil çok huzur veriyor insana. Tabii ki.
Dinlendiriyor değil mi? Peki eşinize çiçek alır mısınız? Hangi çiçeği sever?
Evet, sık sık alırım. Ya çok farklı çiçekler seviyor. Yani özellikle şakayık çok sever. Ama ben çiçek alırken genellikle çiçekçiye giriyorum. Bakıyorum böyle en dolgun, en taze, en canlı buket hangisi?
Evet.
Onu olduğu gibi çıkartıyorum. <laughs>
Evet, İstanbul'un yeşil alanları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani gökyüzünden baktığım zaman çok az buluyorum İstanbul'un yeşil alanlarını. Düzenlenen parklar, bahçeler tabii ki çok güzel. Belgrad Ormanı'ndan geriye kalan küçük bir alan var. Bakalım ne kadar muhafaza edebileceğiz. Ama yani İstanbul'un üçte birinin park ve bahçeye dönüşmesi lazım.
Daha fazla yeşil.
İnsanların normal, sağlıklı soluyarak işte böyle hani durdukları yerden baktıklarında gökyüzünü görebilecekleri falan normal bir yaşam yaşamaları için evet.
Evet, daha yeşil bir dünya. Peki şimdi birazdan sizinle birlikte fidanlığımızı gezeceğiz. Gelecek nesillere nasıl bir dünya bırakmalıyız? Nasıl daha yeşil bir dünya sunabiliriz çocuklara?
Vallahi Z neslinden ben biraz daha umutluyum. Biz şu anda çocuklara sağlıklı bir dünya bırakabilmek için çok fazla tüketim toplumuna dönüştük ve hala dünyadan bile bile çok daha fazla şey alıyoruz.
Evet. Evet.
Umarım bir sonraki nesil buna izin vermeyip biraz terse dönmesine vesile olacaktır. Çünkü şurada bir senelik bir lockdown sürecinde bile doğanın nasıl toparladığı, havanın nasıl temizlendiği, suların nasıl temizlendiği, insan faktörünü ortadan kaldırdığınız zaman <laughs> gezegenin ne kadar güzel bir hale dönüşebildiğini gördük.
Evet.
Biz insanlar olarak doğa için, çevre için sorumluluk almıyoruz. Ve hani cep telefonu sinyalleri arılara zarar veriyor, yollarını kaybediyor diyoruz. Dünyayı cep telefonu üzerinden kurtarmaya çalışıyoruz falan, olmuyor.
Dijital savaş.
Evet. Onun için bir noktada hani soluduğumuz havayla oynadığımız oyuncaklar arasında bir seçim yapmak zorunda kalacağız. Doğru seçimi yaparsak insanlığın daha iyi bir geleceği olabilir.
Evet.
Evet, ama maalesef şu içinde bulunduğumuz dönem içinde insanlar çok kısa vade hesaplar yapıyorlar. Ben Greenpeace'e üyeyim. Wildlife Federation'a üyeyim. Böyle evlat edindiğim Kaplan fil yavrusu falan var. İşte hani başka hayır işlerine de vesile olmaya çalışıyorum ama benim hani gücüm o kadar yetiyor.
Evet, çok güzel.
Evet.
Siz pandemi dönemini nasıl geçirdiniz?
Biz biraz daha şanslıydık. Zekeriyaköy'de bahçeli bir yerde oturduğumuz için bahçeyle çok uğraşma imkanımız oldu. Şöyle bir çapaladık, yeniledik. <laughs> Ondan sonra ben çatıya salkım domates ekip onu alt kata falan sarkıttım. Ama yani ben halimize şükrediyorum. Şehir içinde yaşayan insanlar için çok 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 zor bir...
Evet, öyleydi gerçekten.
Evet. Burası inanılmaz güzel. Rengarenk çiçekler, ağaç renkleri, selviler, sedirler, çamlar görüyorum. O kadar güzel olmuş ki. Türkiye'nin en büyük fidanlığının İstanbul'un göbeğinde olması da çok çok şaşırtıcı. Ben buraya ilk defa geliyorum ama ilk fırsatta eşimi alıp geleceğim.
Evet, bekleriz.
Muhtemelen bir ağaç alıp çıkarız.
Evet, biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler. Ellerinize sağlık.
Hoş geldiniz.
Çok güzel olmuş.
Ayağınıza sağlık. Sizi ağırlamaktan onur duyduk.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.